Paramız niye az? Tüccar. Amına soktum onu. Para. O bizim paralara ne oldu amına koyayım? Bak bana oyun içinde şu an yirmi beş dakika verin. yirmi beş dakika sonra zengin olacağız. Şimdi buradan e, parayı kaldırmak için bir taktik yaptım. Siz anlamazsınız biraz. Biraz anlamazsınız. Ulan sen nasıl bir çocuksun be. Bu adamın boku yenmez mi arkadaşlar? <laughs> Ver lan malzemelerimizi. Ver. Amcık hoşnutsuzmuş. Siktir lan. Hadi. Ne? Bak mı bu? Yok abi, değerim fazla benim. <laughs> Biraz anlamazsınız. Bak şimdi izle. Oyunun bug'ını çözüyor. Çift. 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 Tek. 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 Tek.
Amına soktumun enerji bitti. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına.
Abi siz anlamadınız şu an ne olduğunu. Ya senin gibi oyunun ben anasını avradını sikeyim. Ya bir siktir git. Oyun takıldı. Amını siktimin oyunu seni. Orospu çocuğu yarram gibi oyun yapmışsın ya. Sileceğim arkadaşlar, oynamayacağım ben daha. Orospu çocuğu seni yapanım. Abi.